Neymiş edebiyatın yalancı sevdaları, bir mimar matematikten anlar ve reel olur. Dedim ya gülüm, sana senin anlayacağın dilden yazacağım diye matematikle yazacağım yani. Bulunduğum konumu uzun süre düşündüm, sonra kendimi buldum. Ben aşk çemberine teğet geçen bir doğruyum. Tek tesellim hala doğru oluşum. Teğet geçme nedenim ise çemberin yerinde sabit durmayışından. Eksiğim yok muydu? Vardı tabii. İki komşu dik kenar arasındaki bir açı kadar diktim. 90 dereceydim yani. Ve seni de bir hipotenüs gibi hep karşında duracak sandım. Lakin aldandım. İlişkimizin boyutları bir üçgen şeklinde gelişseydi tamam. Ama sen bir gün çekip gidince üçgenimiz bozuldu. Ben de iki vektör arasındaki açı oldum çıktım. Oysa üçgen olmalıydık, dörtgen olmalıydık, beşgen olmalıydık, ne bileyim. Çokgen olmalıydık hatta. Ama asla yamuk olmamalıydık.
Lay lay.
Yamuğa hem acırım hem de nefret ederim yamuktan. Ne zaman yamuk dense bir Quasimodo düşerdi aklıma, içim cız ederdi Notre Dame'ın kamburuna.
Esmeralda.
Ama bundan sonra sen düşeceksin aklıma, inan içim cız etmeyecek sana. Matematiğin edebiyattan ve sanattan üstün olduğunu geç anladım. Bedeli de ağır oldu. Her geleceğim deyişinde ve de gelmeyişinde, okulun kapısında Mahir'in orada seni saatlerce bekleyişimi ve o mermerin soğuğunu bir ben bilirim, bir de haftalar boyu yutulan antibiyotikler. Matematik her zaman sabittir. 2 çarpı 2 eşittir 4 veya pi eşittir 3.14 misali. Edebiyat ise değişkendir. Ah aman gider o yara haber, yar da yanar bir zaman misali. Olmayacak hayalleri vardır edebiyatın. Lakin ne yara haber gider, ne de yar yanar. Olan yine sana olur, eczacılara gün doğardı. Düşünüyorum da kıskanırdım eskiden seni. Paylaşamam derdim. Yarın yanağından gayrı demişti çünkü usta ve de sen tektin, paylaşılmazdın. Ama şimdilerde bunun da çözümünü buldum. Çok basit bir formülü varmış. 4 çarpı sen kare artı 2 sen. Ne dersin? Bu formülle içi boş kaç tane sen türetilebilir? Senden korkmuyorum artık. Umarım sen benden utanırsın. Sana karşı hissettiklerimi ve seni her şekilde her halde görmek istediğimi bildiğin halde gittin ya. Git. Zıkkımın kara köküne kadar yolun var.